Lan iki tane Neeko at. 7 level'a çıkayım mı Neeko bulmadan?
Bir dakika.
Ne koyacağım ki?
Evet, 10 olduk abisi. Hayırlı işler, bol güneşler.
Tüm paramı harcadım. Ananı sikeyim, koyamadım ya.
Ben şu an 10'um ya. 10 bilgewater.
Ben oldum da.
Bak tık tık tak tak. Çıt çıt pat pat. Oh yeah, come on.
Ben dayanabilecek miyim?
Öl artık. Öldü. Geliyorum.
Ben de öldüm.
Ciddisin.
Yok ki. 10 bilgewater mı yaptın?
Evet.
10 bilgewater.
Evet. Benim takım pompa. Ananı sikeyim, ne altın alıyorum. Oha. Oğlum ben üçlerim ki Tahm Kench'i.
Bunu aldığını.
Tahm Kench 3. <laughs> Amına koy.
Ama bu arada Tahm Kench'i tek bırakırsan beni sikerler abi bu arada.
Yok, bırakmayacağım. Bırak takım.
Ne yapacak?
La onu bütün takımı rakibi yiyor. Hepsini yiyor. <laughs> Vallahi.
Kaç vurdu?
Abi bakayım.
Abi ben öleceğim mi? Yo, ben kazanıyorum ya.
Oğlum 11K benim hem şey açık hem Tahm Kench 3 açık ya. Oo. Geliyoruz yiyoruz oğlum. Bitti ama da bunları bizi yenme ihtimali yok.
Kaç kaldı?
Aha bu da 3. Hayda. Oha. Oğlum 3 3. Hop hop hop. Onu. İtemlere bir bak, itemlere benim. Onu sikeyim, ver artık. Aha geldi. Amına koyayım, sen da 3. <laughs> Oğlum bizim item çıkarma şeyi nerede amına koyayım? İtem çıkarma kalmadı mı? <laughs> Bir sürü item var. Oğlum kaç sayfa item var bende amına koyayım? Abo.
Kill.
<laughs> Pat pat pat.
Bir saniye amına koyayım. Abi ben galiba eğlendim mi? Bir dakika.
Yok ay ben ama.
Neeko'yu öldüremiyor. Neeko'yu öldüremiyor.
Dur geliyor amına koydum ortalığı.
<laughs> Adamlar diyor ki biz ne yaşadık amına.
<laughs>
<laughs> Adamlar diyor ki bu nasıl bir tecavüz amına.
Oğlum bu neydi lan?